Ehlibeyt aleyhisselamın insani öğretilerinden ilham alan Ayetullah el-Uzma Seyit Sadık Şirazi, Allah gölgesini daim etsin, onun tavsiyesi şeriat kaynakları ve imam payını kullanma iznini takiben Misbahül Hüseyni Enstitüsü ve İmam Hüseyin T V ile işbirliği çalışmalarına başlandı. Bu kampanyanın temel amacı İsrail'in acımasız saldırıları nedeniyle yerinden edilen ve acil yardıma ihtiyaç duyan Lübnanlı aileleri desteklemek için gıda, ilaç ve tıbbi malzeme gibi temel malzemeleri sağlamak üzere nakit bağışı toplamaktır. Bu insani harekete katılarak Lübnan'da savaş mağduru mazlumların acı ve ızdıraplarının azaltılmasında rol oynayabilir, devlet adamları ve siyasetçilerin politikalarının kurbanı olan çocukların, evsiz kadınların ve sivillerin yaralarına merhem olabilirsiniz. Şimdi Lübnan'a yardım için birlikte kampanyasına katılın. İmam Hüseyin'in Medya Kuruluşu, Misbah el-Hüseyin Hayır Kurumu.